Problem dendiğinde problemin az çok ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Hayatımız boyunca problem denen kavramla uğraştık durduk. Artık bu duruma farklı açılardan bakma zamanımız gelmedi mi? Sizce sorun kuyunun derinliğinde mi yoksa ipin kısalığında mı? Eğitimimiz boyunca bizler problemlerin içselleştirmeden problemin ne olduğundan çok ne olmadığıyla da ilgileneceğiz. Eğitimimize ilk olarak problem, dert, sorun, sıkıntı şemalarıyla başlayacağız. Etkili ve etkisiz problem çözme şemalarıyla birlikte probleme 10 farklı açıdan bakıyor olacağız. Kararı, karar verme süreçlerini, karar etkinliklerini ve karar analizlerini inceleyeceğiz. 9 farklı problem çözme tekniğini ve bu problemleri ne zaman ve nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Problem çözme ekipleri kuracağız ve bu ekiplere gerekli yetkileri vereceğiz. Veri toplama teknikleriyle birlikte 8 çeşit kök neden analizi ve bu analizlere ait 7 farklı diyagramlarla beraber 6 şapkalı düşünme ve 6 ayakkabılı uygulama tekniklerini anlayacağız. Şirketinizin, departmanınızın ya da özel hayatınızın en kritik problemini belirleyeceğiz ve bu probleme ait en kritik cevapları sunmaya çalışacağız. Eğitim süresince 9 adet eğitim ve test videolarıyla birlikte katılımcılarımızın da katkılarıyla 6 farklı oyunlarla biz çok eğleneceğiz.